Ben bugün yiyeceğim.
Burayı gösteremem zaten.
Nasıl yani gösteremem?
Keseceğim. Hayır yani.
Gösteremem. <laughs> Göstermem.
Ben tahta... Ama önce kalbimizi.
Ezik olabilir. Ezik lan bunlar. <laughs> Sporcu olduğum için.
Sen benim dublaj yapsana oradan.
Dedim yok köpek balığı.
<laughs>
<laughs> Ağzın ne?
Hayır hayır. Öpü, öptüm şu an, bardağı öptüm. Bana eğmen lazım.
Üç mü? Bana inmen lazım.
Hayır öyle değil. Bana eğmen lazım.
İyiyim.
Ters piramit.
Kırmızı. Evet, ters piramit. Böyle böyle kaplı. Yo, ters piramit de olmadı ki. Ters piramit ise böyle durması gerekiyor o zaman.
Sen öyle dememiş miydin?
Hayır. Bir, iki, üç.
<laughs>
<laughs> Yemek yemek dedin, al yemek.
Evet.
Merhaba.
Sonunda yemek videosuna geldik. Ne yapacağız bugün?
Mutfakta çok olmak istiyor. Çok hevesli arkadaş. Ben de dedim bu kadar hevesliysen yap.
Ben iyi bir ustayım.
Ben yapıyorum hep evde bunu ama. Bu salatayı ben yapıyorum evde.
Tamam. Çünkü Azerbaycan salatası değil mi bu?
Evet.
Mimoza. Sen de benim mimoza çiçeğimsin.
Nasıl çiçek mi?
Evet. Mimoza, mimoza çiçeği var.
Nasıl yani? Vallahi bilmiyordum.
Tabii. Anlamı da çok güzel.
Ne?
Sonra söyleyeceğim.
Bilmiyorsun çünkü. <laughs>
<laughs> Volkan Konak'ın vardı. Allah rahmet eylesin. Mimoza çiçeği şarkısı var. Tamam.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Mimoza salatası yapacağız.
Evet.
Ya bu arada ben yedim zaten daha önce. Çok güzel, çok lezzetli. Ee, ama bizim Türk kültüründeki salatalara benzemiyor. Çünkü bizim hani biz alışık domates, işte kıvırcık salatalık falan böyle bir şey yok. Yani o yüzden farklı bir salata, farklı bir sunum bizleri bekliyor. Ben ilk kez yapacağım. Mutfakta zaten çok aram yok. Yani severim ama böyle yılda bir falan. Onu da size
Yılda bir. Ya bana en azından iki kere denk geldi.
o zaman üç yılda iki.
Üç yılda iki.
<laughs>
<laughs> Şey, bir buçuk yıl oluyor böylelikle.
bir, bir buçuk yılda bir.
<laughs> Bir buçuk yılda bir giriyorum.
Tamam şimdi
<laughs> Malzemelerimiz Cenk. İlk önce Cenk'in olması lazım.
<laughs> sen anlatıyorsun, ben yapıyorum.
Ben anlatmıyorum. Ben sana malzemeyi vereceğim.
Sonra gideceksin mi sonra? Öyle bir konuştuk, ben anlatmıyorum.
Buna koyuyoruz.
Yani malzemeyi verip gideceğim.
Önce malzemeleri getireyim. Nerede malzemeler?
Tamam. Ne var? Ne malzeme ne?
Havuç.
Dolapta havuç.
Kırmızı.
Ne, nerede olacak? Havuç televizyon sehpasında olacak hali yok yani. Ee, sen yaptın.
Yap şimdi doğra böreğini. Kabuk soyacaksın hayatım. Normal kabuk soyar gibi kabuk soyacaksın.
Şunu bulan iyi ki bulmuş bu arada yani.
<laughs> Şimdi kaç tane ürün var? bir, iki, üç, dört, beş. beş ürünümüzü haşlıyoruz. Havuç, patates, yumurta, kırmızı pancar ve tavuk göğsü var. İstediğiniz kadar, ne kadar yapacaksın. İyi ki sen bununla yapıyorsun ha.
Niye?
Çok kalın yapıyorsun.
Ya dedin ya biraz fazla olabilir diye. Ben onu...
<laughs> Sayesinde kabuğa mı çıkarıyorsun?
Ben...
Bence böyle yapılır ya.
Yok ben onu öyle hesaplıyorum. Sonra diyeceksin ben yaptım. Çek şuradan. Ben yaparım.
Ben öyle bir şey demem. Ben bugün yiyeceğim. <laughs>
<laughs> Öyle söyleyince de çok şey oldu.
Yiyici.
Ben yiyeceğim baba.
<laughs> Evde bunu yaptınız mı? Hayır. Nereden yapacaksınız ki, size yok ki.
Yapanlar var mı merak ettim.
<laughs> Yok, nereden olacak?
Niye? Belki aynı böyle olabilir. Bir Azerbaycanlı tanıyordur. Yani bir şeydir. Bunu da yapayım mı? Bu elim kırmızı mı olacak şimdi benim?
Evet. Bir şey olmaz.
Hayır, bir şey olmazdan sormuyorum. <laughs> Elim kırmızı olacak mı olmayacak mı? Bir şey olmaz diye.
Yani en son ne zaman ben de soydum bilmiyorum. Ama olmaz diye ümit ediyorum.
Aa, ya çok güzel ya. Bunu var ya yirmi dört saat böyle soyabilirim ha. Bu inanılmaz güzel.
Rengi mi?
Tabii ki. <gasps> Kan. Yani
Bunun adı burasını kessene.
burayı gösteremem zaten.
Nasıl yani gösteremem?
Keseceğim. Hayır yani.
Gösteremem. <laughs>
Ben tahta
Göstermem. <laughs> Gösteremem.
tahta kullanmak istiyordum çünkü
Gösteri adam. Göster adam.
yemin ederim şimdi anladım.
Zaten <laughs> nasıl yani? Saçmalama.
Gerçekten saçmalanmaz aranır. <laughs> Ya işte insan öyle kalıyor, gördün mü bak.
Ben de yine uy- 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 uyumluydu.
Uyu uyu mu?
Mal malamak ne?
Ya elimi yıkamak istiyorum ya, korktum.
<laughs>
<laughs> Aa, hayatım.
Gidiyor, saçmalama. Bir yıkasana böyle böyle suyun altına tutmuşsun.
Gitmiyor. Yemin ederim gitmiyor.
Gitmediğini ben de bilmiyordum bu arada. <laughs> Bir şey olmaz ya.
Ellerim kan oldu, kan.
Ya mutfaktaysan bunları göze alman lazım.
Ne alakası var ya?
Ya nasıl yani? Her şey olabilir.
Ellerim kan oldu. Tayfo. Tamam.
Bunları yıkaman lazım ama ilk önce.
Havuçları yapmıyorum sadece. Şu neydi?
Ee, havuçları da yap ya, sorun değil. İstiyorsan önce onları yap. Aynen. Başlarını al ama.
Alacağım, alacağım, alacağım.
Ne güzel ya, mutfakta bir şey yap.
Benim mi yoksa genel mi?
Bence bu içeriği çok fazla çekelim. Çünkü Cenk mutfakta oluyor.
<laughs> Sadece şöyle yapsam yeter mi ki?
Benim olduğum da olabilir de.
Yeter mi bu kadar? Kendini övme artık.
Üçe böl. Bunu elinle de yapabilirdin aslında. Çok da şeye gerek yokmuş.
Ya var, risk alırız. Şimdi bunu da mı? Bunu kaç? Aa haydi.
Ay yo, ilk önce şeyi yapsaydım, patatesi.
Patatesler de kırmızı oldu. Abi bunun yüzünden her yer kırmızı oldu.
Bir şey olmaz. Ne olacak ki kırmızı oldu?
Patatesi kaçı böyle?
İki böl onu. Ellere dikkat etme.
Bu kadar mı?
E.
Türlü türlü. Bunu ikiye mi böleceğim?
Hayır, bence bunu bayağı böl. İki böl, dört böl, altı böl.
Sonuna ek getirmen lazım. iki Y, dört E.
Anladın sen beni. İki böldün. Şimdi dört bölüyorsun.
Bunu ayrı koyalım ya.
Öyle yapacağım zaten buraya.
He, buraya koyuyorum, tamam.
Yani yapacaksın.
Onları ben hemen atayım. Temiz ve düzenliyim olsun. Ya şimdi öyle bakma.
Ya hayatım ya.
Gerçekten
Benim ağzımı açma milletin önünde.
<laughs> sen takipçilerimize, sen abonelerimize millet mi dedin?
Mil, yani millet olmuyor mu? Milletim benim. Anladın mı?
<laughs> R.
<laughs> <laughs>
<laughs> Tamam. Şimdi ne yapıyorum?
Söylemeyeceğim. Sana karışmıyorum ya.
Bakıyorum. Doğrama falan eline dikkat et hayatım. Havuç patatesimiz hazır haşlanmaya. Bu neydi? Pancar değil mi? Kırmızı pancar. Pancarımız hazır. Görünüyordur umarım. Tavuğu zaten
Orada o görünüyor da sen görünmüyorsun.
tavuğumuz hazır.
<laughs> Yumurta var.
Tamam. Şimdi o zaman şöyle.
Tamam, bunları bir haşlamaya bırakalım. Haşlansın, geliyoruz.
Evet. Haşlayıp geliyoruz. Dıdıdıdın. Haşlandı. Geldik.
Ne çabuk haşlandı ama biz bekledik. Haşlan...
Haşlan. <laughs>
Tabii Cenk bilmiyor. Haşlanma sürecini ben takip ettim.
Evet.
Şimdi rendeleyeceğimiz için çok yumuşak yapmayacağız. Biraz diri bırakıyoruz.
Hmm.
Tuzunu da çok az ekledim. Çünkü arasına da ekleyeceğiz. Onu da göreceksiniz ama çay kaşığından daha küçük.
Şimdi rendeliyorum değil mi? O zaman önce
Evet. İlk önce havucu başla. Birbirine sürülüyor ya. Havuç güzel. Ben manaysa kendi kafamda öyle hesap kitap yaptım. <laughs>
devam ediyoruz.
Sizde hayat nasıl gidiyor? Abone oldunuz mu? Beğendiniz mi? Like attınız mı? Hangisini yaptınız?
Ya gerçekten şu konuyu artık bir açıklık getirelim.
Sen çalış, ben konuşuyorum.
Çok fazla abone olmayan kişi izliyor. Ee, yorumlar yapılıyor, beğeniler yapılıyor ama henüz kanala abone değilsiniz. Bir orayı bir kontrol edelim. Ben burada rendelerken havuçları siz orayı bir iki dakika kontrol edin. Hemen aşağıdan bir abone olup videoyu beğenip bir de yorum tabii değil mi? Bizim için önemli.
Tabii. Bu Azerbaycan salatası. Onu söyleyelim.
Evet ya.
Ana şeyi, ürünü.
Öyle bir şey ana! <laughs>
<laughs> Ana ana. Sen öpre. Ana malzemesi havuç, patates, tavuk, yumurta, kaşar. Kırmızı pancar da isteğe göre ama ekliyoruz da. Nar da ekleyebilirsiniz üstüne isterseniz.
Hmm. Şimdi rendelememe şey rendelememe ne alaka?
Peki. Rendelememe.
Ee, yıkamama gerek var mı bunu?
Hayır.
Değil mi? Yani patatesten devam edebilirim.
Yok, bir şey olmaz, ne olacak? Aynı, aynı yere gidecekler. Ayrı ayrı yapmamızın sebebi kat kat yapacağız.
En
O yüzden ayrı ayrı yapmamız gerekiyor maalesef. Şimdi onu da buna yap istiyorsan.
bir buradan geliyorum, bir oradan geliyorum, böyle oldu.
Ha, ben her yerdeyim. Rahatsız olan varsa gidebilir.
Ama önce ama önce kalbimde.
Bunlar biraz patates nazlı olduğu için biraz ezik olabilir. Ezik lan bunlar.
<laughs>
<laughs> Ezikler. <laughs> Patatese şey zorbalamamız peki.
Ah, hayır, daha cümlen bitmeden aklına bu şey geldi.
Ezik. <laughs>
Ezik lan bunlar. <laughs> Buraya bir gitar.
Gitar. Bizim Azerbaycanlılar bilir, bizde Remiş diye biri vardı, tamam mı?
Arriba arriba. Sanatçı mı?
Yaşlı biriydi, sanatçı. Aslında gitar o kadar çok seviyor ki gitar çaldığı zaman böyle garip garip hareketlere gidiyor.
<laughs> Tamam.
Videosunu görsem koyarım burada bir yerde.
Öldü ama galiba, Allah rahmet eylesin.
Bakarız canım artık. Allah rahmet eylesin.
Çok büyük bir sanatçıydı. <laughs> Ramiz denildiği zaman gitar o akla geliyor. Azerbaycanlar yoruma yazsın. Do- soğuk olunduğu zaman daha çok güzel yeniyor. Bunu yaptıktan sonra biraz siz dolapta bekletirsiniz.
Biz bekletmeyeceğiz mi?
Zamanımız mı var ona?
Nasıl yani?
Ne nasıl yani?
Tam videoda beklet yemeyeceğiz. Yani bir tadına bakarız, sonra soğuturuz.
Tabii canım, o sonrası için ama şu an tadına bakmamız gerekecek.
Ben dedim ne? Nasıl yani zamanımız var? Sanki yemek bittiğinde öleceğiz.
Yarın da çekiyorum işte, soğudu. <laughs> Çünkü durduğu zaman o tam alıyor onu.
Evet.
Çok güzel bir ürün. Bir de sağlıklı. Sporcular da yapabilir. Sıfır yağ var bunda.
Harika.
Tuzla az yapabilirsiniz yani isteğe göre.
Harika.
Nefret ediyorum bu kelimeye. Harika. Aa!
Ne? Aa, o kadar da olacak. Ben bunu şimdi yıkayacağım.
Yıkamasa, yıkama, yıkama.
Yani o zaman elimi yıkamış olayım. <laughs>
Tamam. Yıkayınca daha cıvık olacak.
Tamam hadi yardımcım olarak devam.
Çık çık çık. Mutfak şeylerinden bir gün shorts yapacağım.
Ne çık çık çık.
Böyle yapıyorlar, soğan bir anda şey yapıyor ya.
<laughs> Evet.
Yumurtayı ona yapalım. Tamam, yapalım. Bakayım tam evet.
Aa bu güzel, bu keyifli.
Ama yumurtanın şöyle bir durum var.
Yanlış yaptım sandım, bir şey oldu sandım ya.
Mesela <laughs> Mesela diyelim ki beş tane yumurta ekleyeceksiniz. beş tanesinin üçünün sarısını ekleyin, ikisini eklemeyin. Yani hepsi full sarı olmasın.
Doğru.
Şu an bizde mesela üç ya, onun ikisinin sarısını ekle, birini ekleme. Çünkü sarı çok yoğun tat oluyor ve bu hoşunuza gitmeyebilir.
Bir de galiba, yani çok emin değilim ama böyle bir duyumum var. Karaciğere zararı varmış herhalde yumurtanın sarısının.
Ama başka faydaları da var.
Ya onun
Sporcular mesela genelde beyazını yer, sarısını çok yemez.
o kadarını bilmiyorum.
Sporcu olduğum için.
Bir an inandım ha, böyle nasıl ya dedim.
Yani sporcu hep bununla alakalı mı? Yani bu çıkmazsa sporcu değil misin mi?
<laughs> Ay.
Değil misin mi? <laughs>
Sporcu değilsin. Bu hareket ve söyle sporcu değilsin mi dediğin zaman sporcu değil misin?
Yani benim sporum yoga, pilates. Yeni de koşmaya başlayacağım. Ne? Sen hayatıma girmeden önce çok güzel yapıyordum. Hayatıma girdin, her şeyimi aldın elimden. Yalan mı? Yalansa yalan deyin. No, her yeri niye kirlettin?
Ama bak elimden geldiğince, ki elimle yapıyorum zaten.
<laughs> Elinden bu mu geliyor? Biraz.
Akdeniz.
Siz arkadan rap çalıyor hayal edin.
Gitar çalmak istiyorum.
Bence rap.
Rap mi?
Bence şu an burada rap çalmalı.
Niye?
Canım öyle istiyor. Severim çünkü. Oh yeah. Azerbaycan'dan expert.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Yaxşı, köpek balığı ağzını açar düzer kantan akşı.
Sen beni dublaj yapsana oradan. Azerbaycan dilinde dublaj yap.
Niye oraya gidiyorum?
Görünme görünme.
Dedim yaxşı, köpek balığı ağzını. <laughs>
Sesini, evet nasıl olacak? Doğru, sesin erkek sesi olması lazım.
Evet.
Nasıl öyle dublaj mı olur ya?
Yani iki dakikada hemen çözdüm olayı. Övmedim bak. Senden de bana bulaşıyor ya. <laughs> Kendisini o kadar çok övüyor ki sonra bana bulaşıyor.
Tam yemin ederim şu an kendimi övecektim. Başka bir şey için.
Bu boş. Öyle mi? Devam edebilir.
Sesim tam böyle dublaj için uygun değil mi? Buradan teklifleri açığım. Yani dublaj için bana ulaşabilirsiniz.
Teklif böyle okey ile olmuyor. Onun dersine gitmen lazım. Ve sana kaç kere dedim ki bunun yap.
<laughs> Tamam.
Evde kitabı da var.
Giderim.
Okumuyor ki kitabı gitsin.
Şimdi tavuk mu? Tavuğu rendelemeyeceğiz.
Hayır bu.
Rendelenecek sadece bu mu kaldı? Sonra kaşar mı?
Evet.
Kaşar en son mu?
Kaşar en son.
Tamam, o zaman bunu yıkarım ben.
Takmış yıkamaya. Taktın burnuma. Nasıl kokuyor?
Yani
Yani pancar gibi kokuyor.
hayır bir şey <laughs> sanki kırmızı pancar gibi kokuyor.
<laughs> Göz kapalı koklat koklat.
Hayır bir şeye daha benziyor.
Bak şu an koklat. Ben mutfağı çok sevmiyorum.
Böyle bir şey var.
Aslında elimden geliyor. Söylediğine göre elim de lezzetli. Bilmiyorum. Kişiye göre değişebilir.
Çok, çok lezzetli.
Belki birine de lezzetli gelmeyebilir.
Yok yok.
Ama modum istediği zaman girmeyi seviyorum.
Sen evet, ben de mutfağa girmeyi çok, yani böyle mutfakta vakit geçirmeyi seviyorum. Yalan yok, ben bulaşık falan da yıkarım yani, severim.
<laughs> Mutfakta vakit geçirmeyi sadece bulaşık yıkamadan ibaret olduğunu düşünüyor.
Hayır hayır, yani girdiğim zaman seviyorum aslında, beni mutlu ediyor. Özellikle de ekipmanım iyiyse yani işte bıçak falan.
Sen girip yemek yiyip çıkmak.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Öyle.
Mesela ben kahvaltı hazırlamayı çok severim yani.
Menemeni de bana yaptırıyor. Geriye bir şey kalmıyor ki.
Oo, olsa da yesek.
Hazırlaması dediği salatalığı soyabilir, ortaya koyabilir.
Ya bu arada
Zeytini dolaptan çıkarıp masaya koyabilir. Bu.
çok zahmetliymiş bu arada yani. Haşlıyorsun, soyuyorsun, doğruyorsun, rendeliyorsun, diziyorsun, dolapta bekletiyorsun, yiyorsun, bakıyorsun. Yani o yüzden tabii bir de buradan sağ olsun aynı zamanda kanalımızın editörüdür kendisi. Yani bütün videoları kurgulaması <laughs>
Yavaş yavaş öğretiyorum ama ona da. Yap yani. Beni ilgilendirmez.
inanılmaz çok emek var. Gerçekten çok emek var. Çekiminde, kurgulamasında.
Ağla bir de istersen Feriha. <laughs> Bir de ben de bayılayım.
Burada burada soğan olsaydı şu an ağlardım.
<laughs> Aynen.
Yani o yüzden tekrar değiniyorum, değinmiş olayım konuya. Beğeni ve abone olursanız Instagram'dan da takip.
Söyledik ya ona. Daha söyleme.
Instagram'dan söylemedik ki.
Daha. Ben insana bir şeyi bir kere <laughs> söylerim. Eğer bunu gelip iki kere duymuşsan bu örneği vereyim mi bilemedim.
Yani böyle bir şey sorduysan demek ki verilmemesi lazım.
<laughs> Eşek meselesi. <laughs> Eşek misali Azerbaycan'da söylenir, sizde söylenmez.
Neyse sen söyle, buraya atarız.
Söyleyeyim mi?
Söyle biz izlerken gülelim.
Niye atıyorsunuz bunu? Tamam. Azerbaycan'da şöyle derler. Eşek palçığa bir defa batar. Yani eşek yolda giderken palçığa, palçık mı diyorsunuz?
Bok mu?
Hayır, palçık.
<laughs>
Çamurda, çamur, çamur, çamur. Eşek.
<laughs> Gitsin artık önemli. Eşek yolda gidiyor, çamura batıyor. Diyorsun ki hayır, oraya bir daha gitme. Eşek anlıyor çamura battığını ve ikinci kez o yoldan gidiyor. Hakikat bu bu arada. Yani gerçek.
E tamam, bunda kötü bir şey yok ki bu.
Eşek ikinci kez o yoldan geçmez. Çünkü o yolda çamura battığını bilir. Şimdi bizde de öyle bir şey var. Mesela ben sana bir şey söylüyorum, yapmıyorsun. İki kere söylersem bu misali getiriyoruz. Eşek palçığa bir defa basar
He. Yani şey mi burada, eşek bile anladı, sen anlamadın oluyor.
gibi. Bu arada dalınma, dalınmayın. <laughs> Ben bugün konuşamıyorum. Alınmayın. <laughs> Çünkü eşek en güzel gözlü şey diyorlar. Ama bence en güzel gözlü ceylan.
Evet, insanlara yani ceylan gözlü diyorlar.
<laughs> Ben bulmuş gibi ceylan. <laughs>
<laughs> Eşek göz, ceylan gözü, evet, bence bir hakaret değil ya. Bu zaten konudan örnek verilerek. Evet, bu bitti.
Evet, ellerine sağlık. Ne bekliyorsun?
<laughs> Beni alkışlamanız lazım şu an.
<laughs> Aferin çocuğum.
Şu anda tam videonun burada yoruma da yazın.
Aferin çocuğum. Alkış koydum.
Alkışladık diye. Tam burayı durdurup yazın. Şimdi bunu artık yıkayayım ama, değil mi? Yani bir artık bırak da yıkayayım, izin ver ya.
Yıka. Yıka, yıka, yıka. İçin rahatlayacaksa yıka.
Tamam.
Ben sana göstermek istiyorum ama ilk önce. Ama göstereyim.
Oo, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika abi.
Göstereyim abi.
Bir dakika. Bir saniye. Sonra diyeceksin ki beraber yaptık.
Her yeri ıslattı ya.
Tavuk pilavı var ya.
Evet, onun gibi. Ama o çok uzun ya. Sen onu böyle...
Tamam, ben onu daha küçük yap. <laughs>
Zaten yedin içinde ne olduğunu biliyorsun. Yapman lazım.
Ya bıçak niye?
Bıçakla keseceksin ya hayatım.
Nasıl yani? He, boyutlarını mı diyorsun? Aslında kesmeye, işte kesmeye gerek yok ki.
E gösterim dedim ya.
Bak bu biz, biz var ya bak.
Niye?
Böyle değil mi?
Hayatım işte o uzun ya. Hani diğerleri ne yapacak?
Şu iyi değil mi? Bak bu kopan bir şey ya şöyle bak. Hem zaten amaç o, yırtılsın böyle yani.
Yırtılsın.
Kesmeyeceksin, koparacaksın, parçalayacaksın.
Bence iki tane eziyet yapıyorsun.
Bana da içirsene.
İçireyim.
He, içir, ne olacak? Elim tavuklu. Ne olur yani.
Böyle yapayım sana üç tane kozdan üstüne. Ağzın nerede?
<laughs> Hayır hayır, öpü, öptüm şu an, bardağı öptüm. Bana eğmen lazım.
Üç mü? Bana inmen lazım.
Hayır öyle değil. Bana eğmen lazım.
İyiyim. Nasıl? Ben ağzını ilk önce bulayım. Ağzın nerede?
Tamam, bardağı bana doğru eğmen lazım. Şimdi şu var ya bak.
Ağzında mı şu?
Şu...
<laughs> Tamam ağzını. Bak önce ağzı bulursun sonra yaparsın bunu.
<laughs> Ağzımı getiremiyorum.
Ağzı bulmadan.
Çünkü böyle oluyor. <laughs> Anladın mı?
Sen buraya ağzını dayan iyice.
Getir. İçtim, tamam. Teşekkür ederim.
Böyle kola içmiş miydi?
<laughs>
Horoz mu? Tavuk mu? Onu bilebilir misin? Sence bu horoz mu?
Horoz. Horoz da... Ay bir şey soracağım. Gerçekten horozu da tavuk gibi kesiyorlar değil mi? Yani nasıl bileceksin onu ki?
Evet. Ama sert oluyor onun eti. Ben köy horozunu biliyorum.
Öyle mi?
Köy tavuğunun arasındaki farkı biliyorum da bunların horozu oluyor mu? Piliçlerin.
Tabii ki olur. Bir tavuğun bir horozu vardır illaki de yani.
Ama bunlar köy tavuğu... Ben hiç köy olmayan horozu <laughs> görmedim.
Köylü olmayan horoz görmedim.
Horoz olmayan köy mü görmedin anlamadım.
Hayır, bunların horozunu görmedim. Anlamadım mı?
Yani tavuğun horozu işte, tavuğun horozu işte.
Evet ama iki tane tavuk oluyor. Biri köy tavuğu, bir, bir tanesi de ayrı bunlar.
Tamam, köy tavuğunun horozunu gördün.
Evet, bunu görmedim.
Bunun görmedin. Çiftliktedir yani bir, bir yerlerdedir. Bilmiyorum ki. Tavuk da bitti.
Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla bu zafer senin. Yüreğine sağlık.
Bu arada evet gerçekten çok oldu.
Böyle yapalım. Sonra böyle yapıp çıkarırız.
Şimdi patatesi mi diziyorum?
Patatesi böyle bir dök. Ondan sonra elinle böyle böyle yap.
<laughs> Bir tek kat mı olacak?
Niye nazik davranmıyorsun? Tek kat olacak. Hepsini buraya koyacağız işte.
He tamam. Yok ben üstte de mi?
Yerken de mi görmedin hayat?
Yerken o kadar katın arasından nasıl göreceğim? Nasıl görebilirim? Bittiğinde bakın bakalım görünüyor mu? Bana destek olun sonra yazın orada görünmüyor diye. Ama çok güzel olacak, sabırsızlanıyorum. He böyle. Ama sen dedin elinle böyle al.
Şöyle yapıyoruz.
Yapıyorum.
Sonra <clears throat> ben sıkayım, senin elin kirli. Çok da şey yapmana gerek yok ya.
Ben yaparım. Çok da şey yaparım.
Ezme yeterince.
<laughs>
Sonra mayonezden sıkıyoruz. Aa. Oh.
Bunu da mı yay bunu da mı yayayım?
Yani şu şekilde falan. Üstü bir tık beyaz olana kadar sıkabilirsiniz.
Tamam bunu yayacağız mı? He ver.
Bununla yay.
Okey mi?
Evet. Böyle olacak.
Sonra.
Tuzumuzu her yerine gelecek şekilde az az koyuyoruz. Sonra senin elin kirli olduğu için yapıyorum. Yanlış anlama.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Sonra karabiberi de. Karabiber alerjiniz varsa ya da istemiyorsanız eklemeyin ama metabolizmaya çok iyi geliyor. Bence yapabilirsiniz.
Oo çok güzel göründü.
Görüyor musunuz bilmiyorum bu şekilde. Evet. Yani e, karabiberin olduğu kadar tuz da ekliyoruz.
Oo çok iyi bir şeydi bu arada biliyor musun? Yani ölçekleme. Görünüyorsa ki görünüyordur. Şimdi havuç mu?
Şimdi bunu yapalım. Havuç yapıyoruz.
Bu da mı tek kat olacak?
Evet.
Yani her malzeme tek kat mı olacak bizde?
Tek kat tek kat. Evet. Biraz elinle şey yap. Ha.
Ben şu an elimle, bu el değil mi?
Sabrım yok ya böyle bir şey yapmaya. Ama çok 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 zor bir şeymiş. Sorry. Benim niye sabrım yok ya?
Aa olmaz. Tamam.
Ama bak mesela beyazlık görünüyor. Çok yerden alsana.
Ya.
<laughs> Simetri.
O üstüne gelmiş. Orada var havuç.
Okay, thank you.
Bir daha mı mayonez? He, her kat arasında mayonez.
Aa, herkes anladı, bir sen anlamadın hala.
Tamam. Yeterli.
Hmm.
Teşekkür ederim. Yani pasta kalıbıyla hiçbir alakası yok. Görüntü gerçekten sanki şu an krem şanti sürüyormuşum gibi.
Evet.
Değil mi? Harika görünüyor. Ya tamam kullanmayacağım.
Aa, her şey de harika görünüyor deme ya.
Tamam. Enfes görünüyor.
<laughs>
<laughs> Göstereceğim. Nasıl? Çok iyi.
Güzel.
Yine mi tuz, karabiber?
Tabii. Dedik ya her kata.
Her katta mayonez, tuz, karabiber.
Evet.
Yumurtamızı...
Yumurta sadece yetmeyebilir. Elinle sepeleyerek şey yap. Yumurta al.
Yumurta yeter ya, yumurta çok. Sepelemek dendi. Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim.
Vur kadehlere. Benim o.
İçmedim ya.
Benim o dediysen benim o.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi bunun biraz şey yapması zor olacak.
Sürmesi mi?
Evet. Çünkü yumurta ya.
Aynen.
Ben yapayım mı bunu?
Hayır.
Bastırarak yaparsan nazik davranma çok.
Evet. Ben gerçekten nazik davranıyormuşum, onu fark ettim.
Evet.
Bu da hazır şef.
Okey.
Yine tuz, karabiber. <laughs> Tavuk.
Tavuk. İşte gördün mü? Büyük kaldı onların yanında.
Peki. Klasik soruyu sorayım.
Yumurta mı tavuk? Şey yok. Evet, yumurta mı tavuktan çıkıyor, tavuk mu yumurtadan çıkıyor?
Evet. Soruyu sordun.
Allah bilir.
Cevabını da kendim ver.
Yani nasıl timsah? Timsahta niye bu soru sorulmuyor? Timsah mı yumurtadan çıkmış, yumurta mı timsahtan çıkmış? Nedense bu algı timsahta hep şey var. Okey, timsah, ne bileyim kaplumbağalar öyle yaratılmış ama tavuğa gelince bu soru soruluyor. Niye?
Beyinler yandı. Nedir durum?
Çok mesela bence bu ve kalın yapmışsın ya.
Çok iyi. Tamam, daha koymayacağım. Yayıyorum. Çok olmadı ya.
Ya
Sana öyle geliyor. Büyük olduğu için öyle düşünüyorsun.
işte bak büyük olduğunu şu an kabul etti.
Yok, ediyorum ama güzel oldu.
Hı.
Şimdi tekrar mayonez.
Ha, yani o yüzden bence tavuk ilk önce.
Tamam. Kesinlikle deneyin. Pişman olmayacaksınız bunu denediğinizde. Bunu tattığınızda. Bir de böyle bir şey yaptım şeyi alıyorsun. Yani yap, uğraşıyorsun yani. Biz ne ara yer değiştik ya?
Değil mi?
<laughs> Nasıl oldu bu?
Sen konuşurken.
Şimdi.
En sevdiğim yer bu.
Kaşar bunun üstüne mi?
Evet.
Tamam ver.
Al.
Hepsi mi? Bence hepsi çok olacak. Bir bakalım.
E, sen bir bak. Rengi çok güzel görünüyor.
Evet ya, gerçekten şu an bu vişne parçalarıymış gibi.
Şimdi, şimdi mayonez gelince daha güzel olacak.
Ben bir sonrakine pasta yapmak istiyorum ya. Sevdiniz mi? Seviyor musunuz? Bu ilk videomuz tabii yemekle alakalı ama severseniz, belli ederseniz devam ettirmeyi düşünüyoruz değil mi?
Evet.
Mutfaktakini. Nasıl? Yayayım mı şimdi bunu biraz?
Şimdi bir ay bakalım. Neye göre çok olduğunu şey yapıyoruz. Hani diğerleriyle orantılı olsun ki biri çok olup diğerinin tadını bastırmasın. O yüzden çok ya da az olarak diyoruz.
Doğru. Sanki okey.
Okey.
Yine mayonez. Ay çok güzel oldu. Şunu bir gösterir misin benim ellerim şey. Kaymasın.
Kaymaz, niye kaymaz?
<laughs> Korktum.
<laughs> Gidiyormuşuz.
<laughs>
Bunu şey de yapıyorlar, oval. Oval yani mesela bu kabın içinde yapmadan böyle böyle. Bunu ters gibi düşün. Nasıl anlatayım ki? Yani patates e, havuç onu kaplıyor, şey onu kaplıyor falan böyle.
Tamam öyle. Ters piramit.
Kırmızı. Evet, ters piramit böyle böyle kaplıyor. Yo, ters piramit de olmadı ki. Ters piramit ise böyle durması gerekir o zaman.
Sen öyle dememiş miydin?
Hayır. Piramit değil mi? Böylesine. <laughs>
Piramit mi?
Piramidin açıldığını diyor. Neyse, kesince katlar görünüyor. Anlatamadım.
Bakın vişneli pasta gibi.
Biraz daha mı yapsak? Ya vişneli değil.
Tamam işte öyle gibi.
Tamam bu. Gösterdi ya, ben tekrar niye gösteriyorum ki?
Şimdi tuz ve kaşar.
Şimdi yine tuz ve kaşar.
Tamam, bu bitti bununla işimiz.
Hmm, çok güzel oldu.
Harika. Harika olmadı. <laughs> Enfes oldu. Doğramadan yapayım mı?
Direkt yap. Böyle yapabilir misin?
Ya sen yeter ki iste. Ama burası çok
Zor mu? Küçük ya, o yüzden. Ama küçük yapmamız gerekiyor.
ha, küçük mü? Ha, o yüzden dedim. Burası küçük yönü dedim.
Evet. Büyüye gerek yok. Büyük de çok büyük oluyor.
<laughs> Hiçbir, hiçbir anlamlı bir açıklama değildi yani.
<laughs>
Anlamsız bir açıklama. <laughs>
Bu yeter mi?
Ha. He.
He. <laughs>
Koy şimdi bunun üstüne. Sonra buna bakalım, belki devam da edebiliriz ya, o yüzden.
Çok mantıklı. Şimdi en son kat olan kaşar peynirimizi
Taze kaşar mı seversin, eski kaşar mı?
ben ya yerine göre mesela işte tost most bir şey böyle.
Aperatif bir şey istediğim zaman taze kaşar ama ağır bir masa. Şarapın yanında çok güzel gider eski kaşar. Ama taze kaşar çok gitmez.
Bak bak şuraya bak nasıl oldu. Ne kadar oldu.
Güzel oldu eski kaşar.
<laughs>
<laughs> Taze kaşar. Bence yani okey ya.
Nasıl? Bence de okey.
Bence okey.
Şöyle son dokunuşlarımı yapayım ki lezzet, lezzetli olsun son dokunuşlarım.
Şimdi elini yıka, birlikte açalım. Kutu açılımı gibi oldu bu da. Çok heyecanlıyım. Çünkü ben de ilk defa böyle yap- yaptım. Önce böyle yapalım.
Oo, bozma lütfen.
Ee, bir, iki, üç. <laughs> Kendim için saydım.
<laughs>
Bir, iki, üç.
Bir şey söyleyeyim mi? Harika oldu. Ya gel tamam gel gel. <laughs> Gel gel.
Yapma şunu ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi oldu. <laughs> Kafam
Şuna bir bakın ama.
yapıştırayım.
Şuna şöyle bir bakın. Bir bak şöyle bak. Ben yaptım. Ya ben yaptım.
Yalnız yapabilir miydim?
Yok bir tane. Ben de yapayım.
Sen de öyle. Sağ ol. Ellerimize sağlık.
Şimdi gördüğünüz gibi karşınızda Azerbaycan'a özgü mimoza salatası.
No, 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 no.
Dökme sakın. <laughs> Ben bunu kıyamam bozmaya. İlk defa hayatımda böyle bir şey yaptım çünkü.
Vallahi.
Bu kadar güzel görünüyor.
Ama yine de tatmamız lazım.
Tamam biz bir, bir tadalım. Sonra dolaba koyacağız.
Evet.
Soğuduğunda yiyeceğiz. Siz de muhakkak bitirdiğinizde dolapta biraz bekletin.
Evet.
Soğusun.
Kesip tabağa alalım mı?
Yok ya böyle dalalım gel. Şöyle yapacağım.
Oradan da yiyelim. Tuzu falan nasıl? Güzel mi? Ben de yiyeyim. Oy. Oy.
Ya işte gerçekten bu kadar emeğe, bu kadar çabaya değiyor.
Hmm. Çok güzel.
Tam olmuş. Yani böyle hiçbir şey ne fazla tat geliyor, ne tuz yoğun, değil mi? Her şey çok iyi. Yaptık. Bence başardım. Yakından bakar mısınız katmanlara, düzgünlüğüne? O zaman sizleri seviyoruz, öpüyoruz.
O zaman.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.
Dıdıdıdım.
Da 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 dam. Çok güzel oldu. Bunu hemen dolaba atalım.
Bir tane daha yiyeyim, öyle atarız.
Ben de yiyeceğim bir tane daha.